E hani? Misafirlerimiz nerede?
Geldiler mi?
Evet geldiler. Yarım saat erken geldiler, görmedin mi?
Ha yok, ben aşağıdan geliyorum.
Aşağıdan mı?
Evet.
Neden? Hah, geldiler. Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz Kürşat Bey. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun hocam.
Buyurun.
Neredesin Nazan? Sabahtan beri arıyorum.
Alev Hanım, ben de sizi arayacaktım.
Tamam tamam uzatma. Buldun mu onu söyle.
Kutuyu buldum ama broş yok.
Bana... Ee, tamam ben seni sonra arayacağım. Misafirlerimizi niye yalnız bıraktın demiş.
İşim var Alev. Sen ilgilensene lütfen.
Demir.
Efendim Alev.
Ömer yok. Senin işin var. Ya adamlarla ortak ihale...
Şu anda konuşamam Alev.
Öyle olsun. Her kriz bir fırsattır ne de olsa.
Alo Ömer, neredesin? Geldin mi?
Niye aradın Demir?
Kürşat Hoca biraz erken geldi de toplantıya gireceğiz. Seni bekliyoruz.
Tamam, ben tam toplantı saatinde orada olacağım.
Ömer, bir şey varsa söyle lütfen. Bak, aşağıda mısın sen?
Demir, sen dosyaları dağıt incelesinler. Ben geldiğimizde hemen başlarız, olur mu?
Demir,
Tamam. Efendim?
Ömer'le mi konuşuyordun? Neredeymiş, niye burada değil?
Merak etme, tam zamanında burada olacak.
Aşkım.
Asya ile bahçedeyiz hayatım. Zehra mı? Yo, gelmedi daha. Abimle birliktelerdir herhalde.
Hocam dilerseniz toplantıdan önce taslak dosyasına göz atabilirsiniz.
İyi olur Alev. Vakit kazanmış oluruz.
Pardon hocam.
Tamam, görüşürüz.
Ömer'le mi konuştun?
Yo, karımı aradım.
Zehra yanında mıymış?
Sanmıyorum, dışarıda herhalde. E, Ömer de dışarıda olduğuna göre herhalde birlikteler. Yani böyle romantik falan.